Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Nasıl Mustafa amca?
Ya iyi işte, bu sene zeytinlerimiz bol da.
Evet.
Yağ deposu ihtiyaç oldu, tankı.
Evet.
Onu yapıyorum.
Kendin yapıyorsun.
Aa, bunlar benim için hobi, çocuk oyuncağı ya.
He, hazır almadın yani sen bunu.
Yok canım, hazır al, 28 lira istiyorlar.
Bunun sıfırını.
Tabii.
Oo, sen kendin bunların malzemesini aldın, kendin mi yapıyorsun?
Tabii. Bu benim işim yani.
Zaten siz kaynakçısınız, orijinal meslek.
Tabii. Bir de bu paslanmaz galvaniz.
Ya paslanmaz olması gerekiyor zaten. İçine yağ koyacaksın değil mi?
Tabii, gıda maddesi olduğu için. Öyle.
Şimdi sen şu anda neyi kaynatıyorsun? Kaynak yapıyorsun.
Deponun ön tapasını, kapağını, musluğun olduğu yeri, tabanına gelen yeri kaynatıyorum.
Evet. Anladım. Şimdi bu depo hakkında bilgi verebilecek mi? Kaç metreye bu? Yani ne kadar yağ alacak? Hesapladınız mı yaklaşık?
Benim depomun şeyine, ölçüsüne göre
Evet.
2 metre 60'a 50, 60'a 50 çapı, aşağı yukarı 580 560 civarında yağ alacak.
Alacak yağ. He, şöyle 2 metre.
Yatay. Evet.
Siz bunu böyle bu şekilde oturtacaksınız.
Tabii.
Bu buradan çeşmesi.
Aç kapat çeşmesi orada.
Çok güzel. Peki yağı nereden koyacaksın? Onun koyma yeri neresi? Gösterebilecek misin bize?
Bunun böyle arka kısmında böyle 25'e 30.
Evet. He, aşağı altta kaldı şu anda.
Tabii.
He.
Şunu hemen
Göster, zor mu olur? Evet, LEVAY TV izleyenleri görüyorsunuz. Mustafa amca kendine yağ deposu yaptı.
işte bu taraftan gel. Bu taraftan geleceğiz.
Tamam, geliyorum.
İşte bak.
He, evet, şu şekilde gördüm. Gösteriyorum. Buradan yağı dolduracağım. Bu böyle ters çevrilecek.
Evet.
O şekilde duracak.
Tabii. Ayakları konacak buraya.
He, bir de ayak mı yapacaksın?
Tabii yerden 45 santim yüksek demacan girecek altına. 5 litrelik demacan girecek altına.
Damacan. Evet, LEVAY TV izleyenler. Bu ters çevrilecek. Sonra bunların şuralarını şöyle ayak koyacaksın.
Evet. Birer tane ayak koyacağız şöyle. Şöyle ayakları üzerine koyacağım.
Evet.
Şöyle.
Hem yüksekte olacak.
Tabii.
Bidonun koyması buraya daha rahat olacak. Doldurtma, boşaltma.
Altına bu bidon girecek.
Bu yağ dolduracağımız zaman işte bu yükseklik yerine şeyin arası bu kadar.
Evet. Anladım. Çeşmede buradan açıp kapatacaksın.
Çeşmeyi açtık kapattık mı?
Alüminyum olması da güzel. Paslanmayacak.
Tabii.
Çok güzel. Ya helal olsun.
Yani
Yani sen şimdi bunu sıfır alsan 28-30 bin lira. Sen kendin kaça mal etmiş oluyorsun yaklaşık?
bunun
Güncel parasıyla söyleyelim.
bunun şimdi 4 bin lira maliyeti var.
Evet.
4 bin lira işçilik olsam
Kendi işçiliğin var. 8 bin.
8 bin lira, 8-10 bin lira aşağı vermem.
10 bin.
Evet.
Ama sen kendine şimdi 5 bin lira falan mal. Kendin yapıyorsun. Kendine yapıyorsun.
Ya bunu kendim cereyan, malzeme, getiri götürü falan filan.
Evet. Evet. Evet.
Bunun bana maliyeti 5 5 5,5 arası.
Evet.
5 bin lira.
Bunu nereye koyacaksın? Gösterebilecek mi? Şimdi bunu yaptık.
Buradan getireceğim. Şöyle.
Şöyle yanlamasını bir daha göster. Bayağı büyük bu ya. Evet. Bayağı büyük.
Bu köşeli böyle bu köşedeki kıvrım yerleri kuvvet mukavemetli olsun diye köşe kıvrım yapıyorum.
2 metre bu şekilde. Evet. He, buraları böyle kıvırttın. Evet. Arkadaşlar şuraya bakın. Tam böyle şey değil bak, böyle kıvrımlı şuraları.
Bak şimdi bu köşeyi böyle dirseğe kıvırtmazsak bu sağlam olmaz.
Evet. Ondan dolayı öyle yaptın.
Bunu cagada kıvırttırıyorum.
Evet.
Cagada. Caga dediğimiz bir pres makinesi.
Esasında sekizgen gibi bir şey olmuş oluyor arkadaşlar bakın.
İşte bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Tabandan göstereyim. Sekizgen. Evet, tam sekizgen olmuş oluyor.
8, sekizgen köşe.
Evet.
Yani mukavemetli olduğu için 8. Öbür türlü 4'lü yaparsam
Daha zayıf olacak.
ses çıkar. Küt küt böyle arada.
Evet. Bu depoya mı koyacaksın?
Bunu buraya sığdıracağım ben.
O depon da çok güzel. Ha, bu şekilde buraya.
Buradan buna çıkacak.
Ha, bunlar çıkacak. Evet.
Burayı böyle bu enkazı şeyi kaldıracağım.
Ha, buraya koyacaksın.
Yerden yüksekliği işte altına böyle demacanı koydum mu şöyle açacağım musluğu dolduracağım.
Evet. Evet. Çok rahat olacak. Zor olmayacak.
Tabii. Tabii.
Gerçekten çok güzel.
Ben bunu yağımızı bir yağ doldururken doldurması zor oluyor.
Evet.
Onun için.
Doğru doğru. Güzel olmuş. Güle güle kullanın. Çok güzel. Çok ben beğendim yani. Çok güzel.
Evet.
Sizi işinizden aldım. Siz işinize devam edin.
1,5 milim saç.
Evet.
1,5 milim saç.
Çok kalın, iyi yani, sağlam.
Mukavemetli olacak.
O bayağı.
Şimdi bu aç kapat.
Evet.
Bu onun için
Peki o su, yağ konulan yere kapak da yapacak mısın, yuvarlak kapak? Az önce.
işte kapağı bu.
Kapağı da hazır. Kapak üzerine kapatacaksın.
Tamam.
Çok harika.
Şimdi şöyle diyeyim. Ben sana bunu çevirttireyim.
Evet.
Böyle. Senin için çevireyim.
Ama zor olmayacak mı tek başına? Dur yardım.
Şöyle eleme.
Oo, sıcakmış.
Sıcak.
Dur, az önce kaynak oldu bu.
Ha, tabii.
Ondan sıcak.
Evet, işte bu şekilde yatacak. Evet, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
İşte
Buradan doldurdun yağı.
İşte yağı buradan koyduk mu?
Sonra Evet.
İşte kapağı Böyle kapatacağız.
Kapatacaksın. Olay budur.
Fare, böcü, börtü girmeyecek.
Altına da ayakları yapacaksın, yükselecek.
Altına Buraya da işte bunu ayak kabul edelim.
Evet.
Burayı.
Hı hı.
İşte tam bunu böyle çevirdik mi?
Çok rahat yağ dolmuş olacak.
Yağımız işte bu yağ, yağ sabaha da durunca suya dönüşmüş.
<laughs> Evet. Sağ ol. Kolay gelsin Mustafa amca. Çok güzel.
Sağ ol.
Teşekkür ediyorum. Siz iyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkür ederim. Hayırlı günler, hayırlı işler.
Sağ ol.
Allah.